Ne oldu, hayırdır abi?
Böyle kendini alıyor, bu tarafa atıyor işte. Bak, bazen böyle oluyor. Bu arkada bir anormallik var.
Şey yapma. Çok gaz verme, yarım gaz şey. Çok verme, yükselişi çok verme. Senin o yükseliş trimi, elevaron trimin biraz aşağıda. Normale bıraktığın zaman onun için kafa aşağıya düşüyor.
Onu mecburen öyle yapıyorum. O şeyde e,
Ağırlık dengesi mi?
evet. Bu şekilde verdim mi hep yükseliyor. Şu anda hep böyle, görüyor musun?
Anladım. Ama
İdare ediyoruz işte, gittiği yere kadar götüreceğiz yani.
bence Savaş'ın yanına git abi. Oradan şey yap.
Değil mi?
Çünkü o da